Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü videomuzun konusu yakın gelecekte seni kim arayacak, kimin arama ihtimali çok ama çok yüksek. Buna niyet edeceğiz arkadaşlar. Her zaman kanalımızda ihtimallerden bahsettiğimizi unutmayın. Kimin enerjisi çıkarsa burada kartlarda onu size aktarmaya çalışacağım. Ama tabii ki olacak şeklinde değil de arama ihtimali yüksek olan kişi şeklinde niyet ediyorum her zaman. Onu da belirtmek istedim. Tabii ki ne zaman arama ihtimali var? Bu kişiyi tanıyor musunuz? Ya da gerçekten sizin de ona bir ilginiz var mı? Bu kişi ex partner olabilir mi? Platonik aşkınız olabilir mi? Gibi sorular soracağız. Şimdi öncelikle şu anda ekranda görüyor olduğunuz iki simgeden birini seçmenizi isteyeceğim. İki simge seçmeli olacak. Bu iki telefon simgesinden hangisi sizi kendine çekiyorsa odaklanın. Yakın gelecekte beni kimin arama ihtimali yüksek? Şaşıracağım bir arama alacak mıyım diye niyet edin. Bakalım telefon simgelerinden biri sizi kendine çekecek mi yoksa hiçbiri de kendine çekmeyecek mi? Eğer hiçbiri de size ilgi çekici gelmezse o zaman demek ki bu videodan alacağınız belki de bir sonuç olmayacaktır. Ama birisi çok güçlü bir şekilde sizi kendine çekiyorsa mutlaka bu videodan alacağınız bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Birisinin aklı sizde olabilir. Burada her zaman enerjilerden bahsediyoruz. Enerjinin gücünden bahsediyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Önyargılı olmayın arkadaşlar. Şimdi bekliyorum bir süre. Yalnız bırakacağım sizi. Sessiz kalacağım. Sonrasında ilk telefon simgesini seçen arkadaşlarımla başlayacağız. Evet sevgili arkadaşlarım, eğer hala odaklanamadıysanız videoyu durdurarak seçebilirsiniz o simgeyi, sizi kendine çeken simge varsa. Şimdi öncelikle birinci simgeyi, birinci telefon simgesini seçen arkadaşlarım için kartlarımı iyice bir karıştırayım. Evet sevgili arkadaşlarım, kartlarımı iyice karıştırdım. İç sesim bana dur diyene kadar karıştırdım. Şimdi böyle yaymak istiyorum. Bu kez böyle bir açılım olacak. Anın enerjisiyle kartlara soru soracağız. Şimdi öncelikle sizi kimin arayacağına niyet etmiştik ve sizin şaşıracağınız biri olacak demiştik. Eğer gerçekten bu enerjiye uyumlanırsanız zaten bir kişi çıkacaktır. Bu kişinin ismindeki harflere de bakacağız. Bakalım kimler uyumlanacak. İlerleyen zamanlarda yorumlarda da bekliyor olacağım.
Şimdi bu kişi için önce şunu sormak istiyorum. Bu kişiyle daha önceden bir iletişiminiz oldu mu? Bu kişi kim? Daha önceden bir iletişiminiz oldu mu? Bakalım. Arkadaşlar şimdi geçmiş enerjisine baktığım zaman burada evlilik kartı, joker kartı ve değnek altılısının gelmesi aslında bu kişiyle daha önceden iletişiminiz olmuş. Hatta belki sevgiliydiniz, belki bu kişi sizin eski eşiniz de olabilir. Yani mutlu bir birliktelik yaşadığınız bir insan olma ihtimali çok ama çok yüksek. Peki bu kişiyle ilgili şu anda ne hissediyorsunuz? Siz şu anda ne hissediyorsunuz? Sevgili arkadaşlarım, sizde bir bekleme enerjisi çıktı ve çok güzel giderken belki bir ilişki bitmiş olabilir. Belki evliliğiniz bitti, belki ilişkiniz bitti, belki evlilikten döndüğünüz bir insan olabilir. Belki böyle umutlarınız vardı. İşte benim tam evleneceğim bir insan gibiydi. Onunla sıfırdan bir başlangıç yaşamak istemiştim ama şu anda bu ilişki bitti. Üçüncü kişiler araya girdi. İşte kavgalar, tartışmalar yaşadık. Şu anda da sadece beklemekle yetiniyorum diyorsunuz. Belki bu ilişkiyi siz bitirdiniz ama çok da aslında hani bu durumdan dolayı yani pişmansınız diyemeyeceğim ama mutlu da değilsiniz açıkçası. Yani biten bu durumdan dolayı mutlu da değilsiniz. Peki onun sana karşı his ve duyguları şu anda ne? O kadar enteresan ki onun sana karşı duygu ve düşüncelerine baktığım zaman size karşı bu kişinin terazi, ikizler, kova burcundan bir erkek olma ihtimali yüksek. Bu kişi siz de olabilirsiniz sevgili erkek arkadaşlarım, kadın arkadaşlarım, sizin için söyledim. Böyle sert karakterli, çok duygularını göstermeyen biri olabilir ama bu kişi sizinle ilgili şu anda gece uykusuzlukları çekiyor. Acaba bu kişi şu anda evli mi? Ya da bir birlikteliği mi var? Bu yüzden mi geçmişte de bu durum çıktı? Çünkü değnek beşlisiyle alt alta gelişi de beni biraz şaşırttı açıkçası. Belki aranızda bir engel olabilir bu kişiyle arkadaşlar. O yüzden bitmiş olabilir. Şu anda sizinle ilgili gece uykusuzlukları çekiyor ve aslında hem barışmak istiyor hem de emin olamadığı bir şeyler olabilir. Bunu içinde saklıyor olabilir. Yani acaba siz mi bırakıp gittiniz? Bilemedim. Şimdi neden aramayı düşünüyor? Neden aramayı düşünüyor? İki tane birden geldi.
Bir tane daha seçmek istiyorum bunun için. Çünkü özlemiş arkadaşlar. Bu direkt özlem kartıdır kupa altısı. Geçmişi özlemiş, paylaşımlarınızı özlemiş, size olan arzu ve isteği bitmemiş ve kendi kendine dengesizlikler yaşıyor. Diyor ki yeniden acaba bir başlangıç olabilir mi? Ona bir el uzatsam o da benim elimi tutar mı diyor olabilir. Geçmişte belki bu kişi sizi aldattı ya da bir şekilde üçüncü kişiler yüzünden kalbinizi kırmış olabilir. Kıskançlıklar, problemler yaşamış olabilirsiniz. Belki bu yüzden evlilikten döndüğünüz için de üzgün olabilir. Belki ciddi bir birliktelikten döndünüz. Size bakış açısı böyle olabilir. Şu anda çok üzgün ve özlem dolu olduğunu söyleyebilirim. Peki <coughs> bu kişi ne zaman sizi arar? Onu en son mu sorsam? Onu en son sorayım. Buraya yazmıştım arkadaşlar. Senin tepkin ne olur? Evet, sizin tepkiniz ona karşı ne olur o aradığı zaman? Şöyle yapayım. Aslında sevgili arkadaşlarım, şimdi sizin tepkiniz ne olur diye baktığım zaman burada mahkeme kartı ters dönmüş. Yani bu kişiyle aranızda acaba saklanan bir şeyler mi vardı? Bu mu ortaya çıktı geçmişte ve bundan dolayı mı sizin ona olan bir güveniniz kırıldı? Burada sizin tepkiniz ne olur diye baktığım zaman şimdi mahkeme kartının ters gelmesi ve tılsım kralıyla çıkması biraz beni düşündürttü. Neden? Biraz böyle ona güveniniz kırılmış olabilir ve bu konuyu düşünmek isteyecek olabilirsiniz. Yani ona çok soğuk davranacağınız çıkmadı ama çok sıcak bir şekilde de yaklaşmayacağınız çıktı arkadaşlar. Ama bir konuyla ilgili bir hani konuşma yapacaksınız gibi görünüyor. Tepkiniz böyle olur. Sonrası ne olur? Sonrası ne olur? Şöyle yapacağım. Bu kişiyle sonrası ne olur? Gelecek ihtimalleriniz diyelim. Sonrası ne olur? Arkadaşlar şimdi sonrası ne olur, gelecek ihtimalleriniz diye baktığım zaman evet arar ama eskiyi anarsınız ama taraflardan biri birine çok kırılmış. Evet sizin birbirinize olan tutkunuz, özleminiz, çekiminiz hala var. Buradaki büyücü kartındaki güller ve büyücünün kafasının üstündeki sonsuzluk simgesi bunun çok uzun süreceğini gösteriyor. Bu tutku kesinlikle bitecek gibi değil kolay kolay ama araya korku ve üçüncü kişiler de girmiş. Yani burada şeytan kartının çıkması, acaba siz evli misiniz? O mu evli?
Bu ihtimal yüksek açıkçası. Hayatınızda biri mi var? Sonrası ne olur diye baktığım zaman üçüncü kişilerden dolayı bir yaralanma olabilir arkadaşlar. İletişim devam etse bile sonrasında problem yaşarsınız dedi açıkçası kartlar. Bu kişiyle ilgili ne yapmalısınız diye sormak istedim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, çok fazla kart açtım ama şöyle göstermek istiyorum. Öncelikle kimin hayatında biri varsa ya da bu kişi evli mi, hayatında biri mi var, siz mi evlisiniz, siz mi hayatınızda biri var? Yani bu durumu çok iyi bilemiyorum. Kişiye özel bir açılım olmadığı için size de soramıyorum ama burada diyor ki eğer onunla gerçekten barışmak, yeniden sevgili olmak istiyorsan bir tercihte bulunman gerekiyor. Yani hayatındaki kişiyi gerçekten silip atabilirsen ya da böyle bir insan gerçekten varsa onu kandırmak yerine, belki kendini kandırmak yerine bu kişiye adım atmalısın. Ama taraflardan birinin kimin tarafı, yani kim engelse bu kişiye hoşça kal denmesi gerekiyor. Bir seçim yapın. Yaptığınız seçim, evet, kalbinizi de mantığınızı da dinlemeniz gerekiyor bu seçimle ilgili ama eğer bu kişiyle olmak istiyorsanız belki de engelleri ortadan kaldırmanız gerekiyor. Yoksa sonu yalnızlık olur, bitiş olur arkadaşlar. Kartlar bunu söyledi. Belki de bu yüzden bir süre yalnız kalacak olabilirsiniz. Yani kartlar aslında olumlu ama bir önceki kartlara baktığım zaman da üçüncü kişinin etkisi çıktı. Hayatınızda biri varsa önce ona hoşça kal deyin, sonra bu kişiye adım atın ya da aynı şekilde onun da böyle yapması gerekiyor. Bu kişi ne zaman arar diyeceğim. En doğru enerjiye niyet ediyorum. 12 vade derken ayın 2'si 12'si. 2 gün 12 gün. Çünkü yakın geleceğe niyet etmiştim. İçinde arama ihtimali yüksek. Yani bu ayın 2'si 12'si. Ne zaman izliyorsanız artık bu ayın derken ayın 2'si geçti tabii ama yani bu ayın 12'si olabilir. Bir sonraki ayın 2'si 12'si olabilir. Bu vadeleri verdi. Bu kişinin isminde hangi harfler var? Evet, bakalım bu kişinin isminde hangi harfler var? Karıştıralım. Yanlış kartlarımı almışım az önce. O yüzden videoyu durdurdum. Harf kartlarımı aldım. En doğru enerjilere niyet ediyorum. Bu kişinin isminde hangi harfler var? Bakalım tahmin ettiğiniz kişi mi? I harfi, F harfi, M, H, D harfi, Z harfi, P, K, 4, 5, 6, 7, 8 tane açtım sanırım. Bir tane daha açacağım. En doğru enerjiye niyet ederek N harfi. Bu kişinin isminde veya soy isminde N, F, M, K, P, Z, H, D, I harflerinden bir veya birkaçı olabilir. Bu kişinin aklındasınız, aramayı düşünüyor ve arama ihtimali çok ama çok yüksek. Ayın 2'si 12'si 2 gün 12 gün içinde diye düşünüyorum. Bir sonraki ayın 12'si veya 2'si de olabilir. Artık bu videoyu ne zaman izliyorsanız geçerli olacaktır arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde çektiğim videolarda çok fazla olumlu geri dönüş alıyorum. Özellikle harf kartlarından yararlandığım zaman, o yüzden olumlu geri dönüşlerinizi, olumsuz da olabilir, olumsuz, olumlu tüm geri dönüşlerinizi ilerleyen zamanlarda bekliyor olacağım. Şimdi bu kısmı hızlandırabilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, ikinci telefon simgesini seçen siz değerli arkadaşlarım için şimdi destemi iyice karıştırmak istiyorum size niyet ederek en doğru enerjiler için. Evet sevgili arkadaşlarım, kartlarımı iyice karıştırdım size niyet ederek. Şimdi şöyle yaymak istiyorum. Ben soruları önceden hazırlamıştım. Ona göre kartlar açacağım. Anın enerjisiyle kartlara sorular soracağız. Şimdi öncelikle bu kişi, yani sizi yakın gelecekte arama ihtimali yüksek olan kişi kim? Önce şunu sormak istiyorum. Daha önceden bu kişiyle iletişiminiz oldu mu? Acaba sizi platonik beğenen biri mi, yoksa ex partner olabilir mi ya da ex flört olabilir mi? İletişiminiz oldu mu daha önceden? Arkadaşlar aslında 3 kart açacaktım ama kartların enerjisini çok merak ettim gerçekten. Şimdi birinci simgeyi seçen arkadaşlarımda da aynı durum çıkmıştı. Bu kişi sizin açıkçası eski eşiniz ya da şu anki eşiniz, aranızın bozuk olduğu bir insan olabilir. Ya da evlilik düşündüğünüz ya da aranızda üçüncü bir kişi olabilir bu kişiyle. Yani evli olabilir, siz evli olabilirsiniz. Böyle bir ihtimal çıktı.
İletişiminiz olmuş mu? Evet, iletişiminiz sık sık olmuş ve hatta ötesi olmuş gibi görünüyor. Güzel paylaşımlar yaşamışsınız ama gitgellerde yaşadığınız bir insan. En son kılıç keskinliğinde bir şeyleri kestirip atmış olabilirsiniz. Aranızda bir gerginlik enerjisi var gibi görünüyor. Peki bu kişiyle ilgili siz ne hissediyorsunuz? Yani sen ne hissediyorsun? <clears throat> Yine bekleme enerjisi çıktı. Aynı birinci simgeyi seçen arkadaşlarımda da bu çıkmıştı. Şimdi sizde gece uykusuzlukları ve bir kızgınlık durumu var. Bütün bunlara rağmen de bekliyorsunuz. Aranızdaki bağ kopmamış bu kişiyle. Belki onun size olan kızgınlığı, siniri sizin kalbinizi kırmış olabilir. Bu yüzden bu enerji de çıkmış olabilir. Duygularınıza engel koymuşsunuz ya da aranızda bir engel var. Buradaki dağlar engeli simgeler arkadaşlar. O yüzden karamsar bakıyorsunuz ve beklemeliyim diyorsunuz. <clears throat> Peki onun his ve düşünceleri size karşı ne? Bu kişi çok otoriter bir insan. Duygularını asla ama asla göstermeyen bir insan. Buradaki İmparator kartı bunu gösteriyor ve sizinle ilgili ikilemleri var. <clears throat> Son sözü söyleyip giden belki o olabilir ama gözü arkada kalmış. Bakın kavga etmişsiniz, birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz ama onun aslında aklı sizde. İki tarafta kazanamamış bu savaşı. İki tarafta ikilemde olabilir. Daha çok sizde bir üzgünlük, sıkıntı durumu çıktı. Onun gitgelleri, emin olamama durumları sizi biraz fazla yıpratmış olabilir arkadaşlar. Bu yüzden sizi aramayı ve nabzınızı yoklamayı düşünüyor açıkçası. Büyük bir aşktan çok biraz da egoist bir insan diyebilirim. <coughs> Neden aramayı düşünüyor peki? Madem bu kadar büyük bir aşkı yok ya da kızgın. Bence sizin nabzınızı yoklamak için. Yeni bir sevgilinizin olup olmadığını, hayatınıza birisinin girip girmediğini, iletişiminizin birisiyle başlayıp başlamadığını merak ediyor. Bundan dolayı da bir tedirginlik durumu var. Ya beni unutup gittiyse, ya bir şeyleri zamana bıraktıysa, ya kaderindeki kişi ben değilsem bir başkası ise, onu hayatına aldıysa diye bir korkusu var arkadaşlar. Bu yüzden aramayı düşünüyor ve nabzınızı yoklamayı düşünüyor. Ben büyük bir aşk şimdi duygu kısmına baktığım zaman göremedim. İkilem ve kızgınlık gördüm. Engel gördüm. Ama tabii ki bu aşıklar kartı, büyücü kartı bir çekim olduğunu da gösteriyor. Aynı zamanda seçenekler arasında kararsız kalmış olabilirsiniz ama birbirinize hala ilginiz, sevginiz olabilir. Bunu da gösteriyor. Ama ben daha çok sizin daha çok acı çektiğinizi düşünüyorum açıkçası. Çünkü duygu kısmında sizde daha çok böyle bekleme Ağlama, üzülme enerjisi çıkmış arkadaşlar. Bu yüzden aramayı düşünüyor. Ne zaman ararız sonra soracağız. Peki, şimdi sizin tepkiniz ne olur? Yani senin tepkin ne olur diye soracağız. O aradığı zaman sizin tepkiniz ne olacak? Yani sizin için çok fazla kart açıyorum aslında. Birinci simgeyi seçen arkadaşlarım da bu kadar açmamıştım ama çünkü çok enteresan çıkıyor. Hem bu ilişkiden yoruldum ya da işte sen beni bırakıp çekip gittin diyor olabilirsiniz. Hem beliniz bükülmüş ve bu kişiyle önünüzü göremez haldesiniz. Hem de sizin de ona karşı hisleriniz bitmemiş. Bir buluşma, barışma, o adım gelse ben ona koşarım durumu var açıkçası. <clears throat> Sizin onunla gelecek kurma hayaliniz var. Bir şekilde uzun süreli bir ilişki hayaliniz var arkadaşlar. O bana gelirse ben barışırım diyorsunuz. Yani böyle bir insan sizi arayacak. Ex partner ya da eşinizse bu kişi, o da olabilir tabii ki. Durumunuza göre kabul edin ama kişi özel değil sonuçta. Ama barışma ihtimaliniz yüksek. Yani o size geldiğinde. Ne soralım? Nerede kalmıştık? Gelecek ihtimalleriniz diyelim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu kişiyle bir paylaşım yaşayacaksınız. Hatta bayağı bir samimi olacak olabilirsiniz o aradıktan sonra. Paylaşımlar devam edecek olabilir. Bu kişiyle evliyseniz yine barış çubuğunu uzatacak olan taraf o olabilir. Şimdi aranızda bir engel koyup gitmişsiniz dedim ama bu şunu da yansıtıyor olabilir. Yani bir şekilde anlaşamadığınız durumlar olabilir. Aranıza üçüncü kişiler girmiş olabilir. Üçüncü kişilerin etkisi. Bu bir aldatma da olabilir tabii ki. Ya da birbirini yanlış anlama durumu da olabilir. Bu duyguları konulan bir engel de olabilir. Lütfen durumunuza göre kabul edin. Bu kişi sizin eşinizse, kavga edip giden taraf oysa gelme ihtimali çok yüksek, barışma ihtimaliniz çok yüksek. Ama burada elimden bir şey gelmez durumu da olduğu için <clears throat> o yüzden iki şekilde yorumlamak durumundayım. Paylaşımlarınız olacak ama şu an da yakın gelecekte de neyle ilgili elim kolum bağlı diyorsanız bu durumu yaşamaya devam edecek olabilirsiniz. Yani mesela bu kişi sizi geçmişte aldattıysa, bir şekilde kötü sözler söylediyse bunu sindirmeniz biraz zaman alacak olabilir. Çıktı. Bir yalnızlık hissi, duygusallık, işte o beni çok üzmüştü, o bana yalan söylemişti gibi bir durum.
Ama duygularınız, daha doğrusu ona çekiminiz bitmediği için büyük ihtimalle bu kişiyle barışmayı seçersiniz. Peki kaç vade içerisinde sizi arama ihtimali var ya da ayın kaçı gibi soralım. Kaçı gibi olur arar. En doğru enerjilere niyet ediyorum. 11 ile 1. Ayın 1'i 11'i. Artık bu videoyu ne zaman izliyorsanız bir gün 11 gün sonra ya da bir sonraki ayın 1'i 11'i arasında arayabilir. Çünkü yakın geleceğe niyet ettik. Böyle çıktı. İsmindeki harfler nedir bu kişinin? En doğru enerjilere niyet ediyorum. 9 tane harf kartı seçeceğim. İsmindeki harfler. Yumuşak G, P, E harfi, Z harfi, H harfi, B harfi, Ü harfi, V harfi ve S harfi. 9 tane oldu sanırım. Onun isminde veya soy isminde Z, H, B, yumuşak G, P, E, V, S, Ü harflerinden en az bir tanesi olma ihtimali çok yüksek. Bir bakın bakalım aklınızdaki kişi bu kişi mi? Sizi arayacak ve barışmak isteyecek ama aslında egoist ve bencil de bir karakter. Bir yandan sizi de denemeye çalışıyor. Dediğim gibi eğer bu kişi evli olduğunuz insansa barışma ihtimaliniz çok yüksek zaten ama size geçmişte bir hata yapmış olabilir. Burnundan kıl aldırmayan bir tip olabilir. Gururlu olduğu için size gelemiyor olabilir ama aslında aklı sizde arkadaşlar. Affederseniz barışma ihtimaliniz yüksek. <clears throat> Ama bu kişi evliyse ya da siz evliyseniz aranızda bir engel varsa da açıkçası konuşma, iletişim devam eder ama burada elim kolum bağlı durumu da çıktığı için belki bu konuda bir şey yapamayacak olabilirsiniz. Uzun süreli bir yalnızlık hissi, elimden bir şey gelmez hissi olabilir. İki şekilde yorumlamak durumundayım. Durumunuza göre alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki kişiye özel açılımlarda çok daha net çıkar. Dilerseniz bana tarotfunn Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum her zaman. Dilediğiniz zaman beklerim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.